Merhabalar, bugün sizlerle birlikte poğaça yapacağız. Bu poğaça çok güzel oluyor. Hemen malzemelerimizi sizlere veriyorum. iki çay bardağı yoğurdumuz var. Sizin bu limitleri yükseltmek, çoğaltmak elinizde. iki tane yumurtamız var. Hemen kırıyoruz. Bir tane, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunu da içine aldıktan sonra karıştırmaya başlıyoruz bu malzemeyi. Malzememiz karıştıktan sonra şimdi yumuşak bir hamur tutmamız gerekiyor. Unumuzu eleyerek alalım içine. Şimdi bu aşamada bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Onu üzerine ilave edelim. Sonrasında bir pakette kabartma tozumuzu üzerine ilave edelim. Hepsini karıştıralım. Sonrasında yoğurmaya geçelim. O sıvı malzemelerin aldığı kadar un koydum. Yaklaşık iki su bardağı kadar un oldu. Siz de kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edersiniz. Yumuşak bir hamur tutmamız gerekiyor. Hamurumuzu bir güzel yoğurduk. Toparlandı. Ve çok güzel bir hamur oldu şu an. Ceviz büyüklüğünde hamurlar alıyoruz. Bezeler alıyoruz daha doğrusu. Beze haline getirdiğimiz hamurlarımızı şimdi fırın tepsimize ayarlıyoruz. Elimizle şöyle açıyoruz.
Şimdi içerilerine burada e, güzel bir beyaz peynirimiz var. Hafif yağlı. Bunları aralarına yerleştiriyorum. Şimdi hamurumuzu şu şekilde kapatıyoruz. Poğaçalarımız bu şekilde olacak ve yerine bu şekilde koyuyoruz. Hemen böyle yerinde de yapabiliriz. Ben size göstermek amaçlı elime aldım. Poğaçalarımız hazır. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Poğaçalarımıza ilk önce susam üzerlerine döküyorum. Sonrasında çörek otu koyuyorum. Ve bu arkadaşları önceden şimdi ısıtmış olduğum yüz seksen derecedeki fırına yolluyorum. Poğaçalarımız fırından çıktı. Harika oldular. Tadı da bir o kadar lezzetli, çok sıcak. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bizim kahvaltı soframıza eşlik edecek. Hoşça kalın.